Reis ne oluyor?
Ben de onu merak ediyorum Orhan. Ne oluyor? Sen anlatacaksın.
Ben bir şey bilmiyorum ki reis, neyi anlatacağım?
Bilmiyorsun öyle mi? Şimdi lafı uzatmayacağım Orhan. Bir kere soracağım, bir kere de cevap ver. Canluk nerede?
Bilmiyorum reis.
Orhan.
Gerçekten bilmiyorum reis.
Tatavla'nın ofise geldi, attı tuttu.
Gerçekten bu adam ne istiyor senden reis? Ne derdi var seninle?
Benimle ne derdi var? Bence sen kendi derdine odaklan Orhan.
Reis ne oluyor? Ne yaptım ben şimdi?
Önce dinle, sonra konuş. Dumrul'la en son sen konuşmuşsun telefonda. Bana tek bir şey söyle. Kardeşimi tuzağa sen mi çektin? Yalan söylediğini düşünürsem kalan ömrünü kalırsa pipetle geçirirsin.
Sana operasyon yapacaklardı reis. Ona haber vermek için aradım ben. İnanmıyorsan araştır, çıkar kayıtlara bak. Canluk'u getirdim ben. Onun için görüşmeye çağırdım Dumrul'u. Bekledim ama gelmedi. Meğer yoldan almışlar.
Tek bir koşulda inanırım sana. Bana onun yerini, yurdunu öğreneceksin.
Nasıl öğreneceğim reis? Bana söylemezler ki.
Niye? Daha önce söylemişler işte. Getirmişsin adamı. Şimdi yine aynısını yapabilirsin. Gerekirse gölgesi ol. Takip et, sonra bana haber ver. Geri kalanını ben hallederim. Canluk'u bulup bana haber vereceksin Orhan. Oğlun ancak böyle kurtulur. Oğlunun kaldığı ülkeyi, okulunu, yerini, yurdunu değiştir. Onu bir daha asla bulamazlar. Ancak böyle kurtulursun. Bunu bir tek ben yapabilirim. O yüzden ben ne diyorsam onu yap.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
Daha değil.
Ah! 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 Bırak kolumu!
Seni kim peşime taktı Orhan?
Ah!
Hı?
Bırak kolumu dedim sana, bırak!
Şu an kırmak üzere olduğum bileğinde iki sıra halinde 8 tane kemik var Orhan. Bunlardan birkaç tanesini kırarsam küçük bir alçıyla kısa sürede iyileşirsin. Ama boynun Orhan, boynun farklı, o sıkıntılı. Eğer yanlış bir kemiği kırarsam hayatın boyunca ventilatöre bağlı olarak nefes almaya çalışarak yaşarsın. O yüzden şimdi derin bir nefes al ve bana seni peşime kimin taktığını söyle. Duyamıyorum Orhan.
Tamam, tamam.
Duyamıyorum.
Cezayir.
Duyamadım.
Cezayir gönderdi. Ah! Ah!
Orhan. Kolay sattın Cezayir'i. Bak iyi alıştın sen buna Orhan.
Kimseyi satmadım ben. Ben Cezayir'e sadakatimi gösterdim ama o ikna olmadı. Ortada bıraktı beni.
Hı hı. Görüyorum. Tatavlalı, Sabit, Cezayir Türk. Bunlardan biri çarpacak sana. E malum. Hava karanlık Orhan. Yolun ortasında kalma. Doğru seçim. Yola atlamadığın sürece ortada kalmazsın artık.
Seninle çalışmamı istiyorsun. Doğru mu anlıyorum?
Hayır. Cezayir'e çalışmanı istiyorum. Yani o öyle bilsin. İpler onun elinde sansın. Güzel.
Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan, ben bu cihana sığmazam.